Evet arkadaşlar, ikinci bölüm devam ediyoruz. Saçları siyah gördüğünüz gibi yandan toplanmış. Gözleri çekik ve kahverengi. Dudakları da fuşya renginde arkadaşlar. Kıyafetine gelelim. Kıyafetin evet arkadaşlar, üstü mor ve su yeşil renklerinde. Altı da zaten biliyorsunuz Sonsuz Hareket bebeklerinin taytları böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizin ismi Pelin. Ve bu Sonsuz Hareket Barbie'lerin zaten eklemlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Ayak bileğinde, dizlerinde, dirseklerinde, el bileklerinde ve bu şekilde hareket edebiliyor. Şimdi diğer bebeğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıra Barbie nefes egzersizi bebeğimizde. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizin bir özelliği var. Birazdan göreceksiniz. Şimdi açıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizin özelliği kolyesinde. Gördüğünüz gibi kolyesine basınca müzikler çalıyor arkadaşlar. Aynı zamanda nefes egzersizi de yapıyor. Evet arkadaşlar, bu bebeğimiz de eklemli gördüğünüz gibi. Şimdi tanıtacağım. Bu şekilde yarım eklemli ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan Sonsuz Hareket Barbie'sini göstereceğim. Onun gibi değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sonsuz Hareketler bu kadar. Bizim bebeğimiz bu kadar. Bu bebeğimizin de el bilekleri hareketli. Dizlerinden hareketli arkadaşlar. Aynı Sonsuz Hareketler gibi. Ve ayak bilekleri de hareketli. Evet arkadaşlar. Üstü böyle bulutlu, gökkuşağı olan çok tatlış mavi bir pijaması var arkadaşlar. Altında da bulutlu pijaması var. Şimdi nefes egzersizi müziklerini dinleyelim.
Evet arkadaşlar, bir de böyle bir köpeğimiz çıktı. Kahverengi bir köpek. Çok tatlış. Gördüğünüz gibi dil çıkarıyor. Evet arkadaşlar, köpeğimize böyle aparatlar takılıyor. Bunlardan 4 tane var. Bu sevgi dolu olan, bu mutlu olan, bu üzgün olan, bu da kızgın olan. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizin adı Merve. Hadi şimdi vedamızı edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.